Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses biraz fazla galiba. Bomber Friends diye bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun evet arkadaşlar, bu oyunu küçüklüğümde oynuyordum ben. Güzel bir oyun yani. Videosunu çekeyim dedim sizler için. Böyle oyun baya baya değişmiş arkadaşlar. Benim oynadığımda böyle şeyler yoktu. Tabii ben bunu önceden oynadığım için bu leveller geçlik. Yalnız baya bir bölüm geçmişim ben, bu ne ya? Arkadaşlar isterseniz ilk bölümden oynayalım. <clears throat> Tabii ben buraları geçtim. Oynayayım. Arkadaşlar amacımız bombaları koyup patlatmak buraları. Patlatırken özellikler var solda. Mesela 7 can var. Bu bomba 7 kere vurdu mu şey yapabiliyor. Şu ayakkabıda hız arkadaşlar. O ateşin ne olduğunu pek çözemedim galiba. Bilmiyorum. O altı kılıç altı da hasar herhalde arkadaşlar. Ama şimdi ben iki tane bomba yersem ölürüm galiba. Hasar altı. Bu da haritayı falan büyütüyor. Bu ne yapıyor? Ha, bu da el falan sallıyor. Amacımız yaratıkları öldürmek değil. Bu kareleri küre şey ne denirdi ona? Ha, tamam. Kareleri kırarak anahtar alıp anahtar alınca zaten kapı açılıyor. Kapıya girip bitirmek. Tabi canavarlar da öldürmemiz gerek ama gerekli değil. Hani yolumuz açık olsun diye. Yine reklam. Like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Bölüm yenince de böyle bir şey açtırıyor bize. İkinci bölüme geçebiliriz. Bu arada her şeyden bahsettim herhalde. Dediğim gibi kutularda kırarak bazenleri özellik çıkabiliyor. Tabii bu oyunun bossları da var. Tek bunlar yok. Ve gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümden sonra size bir bölüm göstereceğim. Müziği o kadar güzel ki çok hoşuma gidiyor. Bu arada çok konuştum. Evet biliyorum.
Hadi bakalım abi. Hah, buraydı. Bu sefer birinci bölümden başlamayalım. Birinci bölüm nerede bu arada? Göremedim abi. He şey. Dur, yanlışa bastım. Burada tamam. 35'i oynayalım. Arkadaşlar müziği duyuyor musunuz? Dındırın dın dındırı dın dın dın. Çok seviyorum ben bu müziği. Çok güzel yani. O da gitti. Bombayı patlatarak özellikler de gidebiliyor. Ha bu arada arkadaşlar o bomba artı 5 bomba. Arkadaşlar 5 bomba koyabiliyorsunuz. Eğer artı 1 ise bir tane koyabiliyorsunuz. O da patlayana kadar. Dındırı dın dın dın. Şuralara bomba koyalım da ölsün o, gebersin. Abi dur. 7 canımı dikkatli kullan. Abi. Ay. Hayır. 3 can, 3 can. No no no. Ne haber? Öldün ki. Öldün. Bu arada solda, sol üstte gol falan yazıyor. O da iki anahtar bulmamız lazım. Böyle de tabi büyütebiliyoruz haritayı. Arkadaşlar bu oyunda bölüm vardı. Orayı tövbe geçemedim ya. Hani en sonunda geçtim de çok zorlandım. Arkadaşlar bu iskelet de size kötü kötü özellikler veriyor. Hani almayın. Hani bazenleri vermiyor ama siz almayın yine de. Ay, hadi bakalım. Hemen açalım, yaratık kalmadı bu arada. Hadi abi. Aslında almama gerek yoktu da neyse. Evet, toplayalım ve yendik. Level complete. Of reklam of. Ya durdurmaya da basıyorum, durmuyor arkadaşlar ya. İki bir şey yazıyor burada, ne bu?
Bu arada multiplayer da oynayabiliyoruz. Oynayalım hadi. 2v2. Hello, merhaba. Arkadaşlar şu an Yadi diye bir yukarıda sağda biri var. Onunla takımız biz. Şu maviyi öldüreceğiz. Redo Bob. Bak yine aldım o iskeleti. Geliyorum aklını almaya, bekle. Hadi abi, hadi hadi hadi. Yarım saat patlamıyor ya, bu ne iş? Aha bomba attı. Ölmedim. Ne haber? Merhaba. Öl lan. Aha öleceğiz. <laughs> Neyse biz kazandık. Çünkü benim takımdan adam vardı. God game. Hadi bakalım. Aha bir kişi daha geldi. Şu an tam takımız. Hadi birader yeneriz biz bunları. Bunlar bize kolay lokma. Adam gitar çalıyor orada. Ben de bir bay bay yapayım. Gamers Türk akıllarınızı alacak. Benim ismim niye Gamers Türk bu arada? Buradan da bomba değişti. Abi ne yaptın ya? Of ya, yendiler. Blue Team. Dil çıkarttı herif. Neyse ismimizi değiştirelim. Nereden değiştiriyoruz? Buradan mı? Habertürk. <laughs> Habertürk. Aslında çok da komik değil de bilmiyorum. Burada da özellikler var. Hadi abi hadi. Tamam he anladık. Markete girelim. Nereden gireceğiz? Markete girdik.
Neyse, en son kaldığımız bölümü açalım. Bu ne lan? He şey. Bir dakika. 79'da mı kalmış? Hadi oynayalım. <clears throat> Ha, bu jöle kareler küp müydü? Ha, küp küp. Ben küp demeye şey yapıyordum. Arkadaşlar, bunun jöleler ve öldük. O jöleler çoğalıyor arkadaşlar. Bu kadardı. Başka göstermediğim ne var abi? Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bugün yine video atabilirim, bilmiyorum. Neyse, like atmayı unutmayın. Bay bay.